Merhabalar, 6 Aralık Cuma günü BİM ürünlerle karşınızdayız. Çok amaçlı organizer sepet 69 TL. Çarpma öğreten oyuncak 259 TL. Altın riple altılı çay tabağı 129 TL. Tam fermuarlı polar üst kadın 299 TL. Dörtlü yapıştırıcı seti 79 TL. Bambu kesme tahtası 179 TL. Cüzdan erkek 89 TL. Silgi 19,5 TL. Tost makinesi 1490 TL. Sevimli oyuncak gitar 49 TL. Tam fermuarlı polar üst çocuk 229 TL. Erkek kemeri 89 TL. Yapışkan defter 89 TL. Porselen 12 parça kahve fincan seti 599 TL. Emaye kase 109 TL. Fast Fryer 1290 TL. Parmak ısıran sevimli hayvanlar 39,5 TL. Roller kalem 49 43 TL, 43,5 TL. Desenli baharat seti 239 TL. Bebek flanel çarşaf 159 TL. Süzgeç 69 TL. Flanlı eşarp 69,5 TL. Noble saç kurutma makinesi 899 TL. Esnek taşıma çantası 99 TL. Bebek zıbın 59,5 TL. Oyuncak diş doktoru seti 69 TL. Düz dikişsiz bone 39,5 TL. Katlanabilir çamaşır selesi 175 TL. Çocuk ev botu 189 TL. Oyuncak pikap oto çekici 169 TL. Kek kalıbı 129 TL. Silikon ürün çeşitleri 49 TL. Tahta kalem 39 TL. Çift kişilik battaniye 259 TL. Hikaye kitapları 39 TL. Sufle kabı çeşitleri 37,5 TL. Yazma ipi 39,5 TL. Vakumlu hurç 129 TL.
Kapaklı balık tavası 389 TL. 500 adet fotokopi kağıdı 99 TL. LED ışıklı top 119 TL. Erkek eşofman altı 179 TL. Tava 299 TL. İplik dikişli defter 19,5 TL. 4 bölmeli dolap düzenleyici 89 TL. Altılı cam kupa 129 TL. Android LED TV 11.995 TL. Makas seti 59 TL. Kelebek dişlik çıngırak 175 TL. Yüz havlusu 69 TL. İki katlı kurabiyelik 179 TL. Simli kelebek kalem kutusu 179 TL. Üçlü kahve yanı cam bardak 89 TL. Kendi kendini temizleyen şarjlı süpürge 6990 TL. Bebek 229 TL. Oyuncak bebek. Pati kalem 12,5 TL. Kadın çantası 299 TL. Çubuk blender 699 TL. Erkek fermuarlı polar üst 299 TL. Oyuncak tablet 299 TL. Ahşap kulplu metal tepsi 119 TL. Dijital fast fryer 1590 TL. İkili fine liner 39 TL. Dörtlü yuvarlak çerezlik 139 TL. Oyuncak bebek 179 TL. Bebek nevresim takımı 279 TL. Desenli kapaklı saklama kabı 239 TL. Yine desenli kapaklı saklama kabı 299 TL. Bebek nevresim takımı 279 TL. Oyuncak bebek 179 TL. Günlük ajanda 79 TL. Yazma 69,5 TL. Kupa bardak 109 TL.
Düzleştirici 299 TL arkadaşlar. Bebek yastık kılıfı 49,5 TL. Oyuncak mevsimli meyveli gitar 99 TL. Çift renkli kupa 39 TL. İmza kalemi 48,5 TL. Fırfırlı dikişsiz bone 59,5 TL. Dijital baskül 279 TL. Sürpriz bileklik kutusu 189 TL. Kadın ev botu 149 TL. Onlu kağıt sufle muffin kabı 25 TL. Fosforlu kalem 37,5 TL. Çöp kovası geliyor arkadaşlar 85 TL. Yazma ipliği yine 12,5 TL. Kapaklı servis tabağı Paşabahçe'den 299 TL. Mozaik çıkartma kitaplar 34,5 TL. Örme patik 52,5 TL. Pastacılık ürünleri 29,5 TL. Neon sunum dosyası 29 TL. Robot 279 TL. Pankek tavası geliyor arkadaşlar 229 TL. Tek kişilik battaniye 229 TL. Hikaye serisi 39 TL. 4 bölmeli çekmece içi düzenleyici 95 TL. Sütlük şeften 159 TL. Siyah cam ankastre kumtelden 7990 TL. Üçlü figürlü fosforlu kalem 49 TL. Animasyon balon seti 39 TL. Erkek gömlek 399 TL. Ayaklı kek tabağı 169 TL. Eğlenceli kalem kutusu 159 TL. Çantalı vakumlu hurç 89 TL. Espresso bardağı altılı 59 TL. Renkli ambalaj lastiği 29,5 TL. Çıngırak 75 TL. Üçlü altın kase 75 TL.